Herkese merhaba. Bugün degrade diye tabir ettiğimiz, yani geçişli boyama dediğimiz bir tekniği uygulayacağım. Bunun için ben bir e, yaprak tabak objesi kullanacağım. Ve e, öncelikle Rich Multi-Surface Aqua rengiyle başlamak istiyorum. Bir taraftan da size tekniğin e, benim için en önemli iki püf noktasını anlatayım. Öncelikle degrade geçiş, yani geçişli boyama dediğimiz şey adı üzerinde e, ton sür ton dediğimiz, yani bir rengin diğer e, tonlarını kullanarak yaptığımız bir boyama tekniğidir. Fakat bu e, teknikte çok muntazam yapılmazsa veya e, geçişler güzel uygulanmazsa, keskin geçiş sağlanırsa e, kötü bir görüntü elde etmiş oluruz. Burada yapacağımız şey şu. Şimdi göreceğiniz üzere ikinci rengim olan patinaya geçiyorum. Patinayı boyarken bakın bir önce boyadığım rengin uzağından başlıyorum. Birazcık uzağından başlayarak bir önceki renge yaklaşarak devam ediyorum. Ve kaynaştırarak bu şekilde, hatta üzerini geçtim bile. Sürekli olarak o kesişme noktasını kaynaştırarak devam ediyoruz burada. İkinci önemli püf noktası ise mutlaka birbirine uygun renkler tercih etmelisiniz. Aksi halde o uyumu yakalayamazsınız. Bakın bu şekilde boyamaya devam ediyorum. Sürekli yumuşatarak, sürekli birazcık daha yukarı çıkarak boyuyorum. Şimdi patinayla devam ediyorum halen. Ve aquayı biraz daha yumuşattım. Şimdi tabağın tam orta noktasına geldiğimde tekrardan bir koyuluk istiyorum ve tekrardan aquaya devam ediyorum. Şu anda aqua uyguluyorum fakat orayı gene yumuşatarak, daha koyu bir renk olduğu için yumuşatarak gidiyorum. Bakın sürekli kesişme noktalarında oynayarak, yumuşatarak, üzerinde fırçamızı gezdirerek renklerin birbirine karışmasını sağlıyoruz. Yine patina ile devam ediyorum burada. Patina aqua'ya göre daha açık bir renk.
Bakın. Bakın bir önceki rengime yaklaştım. Hatta üzerini geçtim. Kesişme noktalarında gene üzerine fırçayla gezdirerek yumuşattım. Bakın geçişler bu şekilde görünüyor. Her ne yaparsanız yapın. E, bu arada mint yeşiline geçiyorum şimdi. Her ne yaparsanız yapın, tabii ki ilk etapta geçişler birazcık e, göze batacaktır. Fakat son aşamada tekrardan bir yumuşatma işlemi yapacağız. Mint yeşili patinaya göre çok daha açık bir renk. Şimdi mint yeşilini uyguluyorum. Yine bakın aynı şekilde bir önceki rengimin uzağından başladım ve yaklaşarak devam ediyorum. Hatta üzerine de tekrardan geçtim. Tekrar tekrar geçiyorum. Tekrar tekrar yukarı çıkıyorum. Yani burada birazcık ters işlem yapıyoruz aslında. Normalde ne yaparız? Ee, boyama işlemimizi boyanın kaldığı yerden devam ederiz. Fakat burada püf noktası şudur ki birazcık bir önceki rengin uzağından başlayıp yavaş yavaş yaklaşmak ve birleşme noktasını yumuşatmak mümkün olduğunca. Bakın sürekli yukarıya çıkıyorum. Şimdi Chalked serisi soft yeşil kullanıyorum. Çok sevdiğim bir ton bu da, bakın. Çok tatlı bir rengi var. Bu da mint yeşiline göre birazcık daha açık, çok daha açık bir renk. Yaprak tabağımın uç kısmını da bu renkte boyuyorum. Fakat sonra tekrardan bir tık aqua geçeceğim yine. Yani burada gördüğünüz üzere, bilemiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Ee, ışık biraz kötü sanırım, gölge var. Fakat ben e, sizin için yine fotoğraflayacağım ve kameraya yaklaştıracağım ürünü. Ama burada yapmak istediğim şey e, mümkün olduğunca geçişi softlaştırmak, yumuşak bir geçiş sağlamak ve e, koyudan açığa ve tekrar koyudan açığa doğru devam etmek. Bakın soft yeşili uyguladıktan sonra yine biraz kaynaştırarak fırçamı temizlemeden soft yeşil hala fırçamda duruyorken tekrardan aqua'ya yatırdım. Yavaş yavaş yukarı çıkarak uygulamaya devam ediyorum. Bakın. Evet, hala geçişler net olmasa da belli. Biraz daha bunu üzerinde oynayarak yumuşatacağız.
Bakın görüntü bu şekilde. Mümkün olduğunca yumuşattım. Zaten üzerine folyo varak uygulayacağım için, e, o ortadaki aqua'nın tonunu biraz daha net istedim. Çünkü yaprağımın sap kısmı da aynı şekilde aqua. Şimdi ben sizi bekletmemek adına folyo varak tutkalını uyguladım. on beş yirmi dakika kadar bekledim. Bakın objemin formuna göre fırçamı yönlendirdim. Ve şimdi dokunuyorum. Kuruyup kurumadığını kontrol ediyorum. Tam kurumayacak, çok kurumayacak, çok da yapış yapış olmayacağı kıvamda olması gerekiyor. Hafif hafif elimize yapışır bir durumda olmalı. Ve daha sonrasında yeteri kadar folyomu kestim. Ve üzerine pamuklu bir bez, havlu kağıt veya peçeteyle bu şekilde bastırarak folyo varağımı uyguluyorum. Bu arada, e, folyo varak tutkalını özellikle yaprağın tam orta hattına eskitme şeklinde görünmesi açısından tutkalı her yerine sürmedim. Bunu da, e, fotoğraflayacağım zaten son halini. Orada da görürsünüz. Bu şekilde bir uygulama yaptım ki, e, hem geçiş hem de folyo varağın eskitmeli şekliyle olsun istedim. Bakın buradan çektiğimiz zaman zannedersem çok net göremiyorsunuz. Yaklaştıracağım birazdan. İyice gerekirse tırnağımla dahi bastırıyorum. Bakın şu şekilde belki gösterebilirim size. Biraz daha yaklaştırayım. Şu görüntüyü gerçekten görmenizi çok isterdim. Ee, şu an kameradaki görüntüyü ben de görüyorum. Ama birebir görüntüyü yansıtamadığımı düşünüyorum şu anda. Ve inanın ışıl ışıl, pırıl pırıl bir görüntüsü var. E, renkler de çok güzel zaten kullandığımız renkler söylediğim gibi aqua, patina, mint yeşili ve soft yeşil. Çok beğendiğim renkler zaten. Çok yakıştığını düşünüyorum. Işıl ışıl, pırıl pırıl bir görüntü oldu. Umarım siz de yaparsınız, siz de uygularsınız. Bilmeyenler için de inşallah faydalı olmuştur. Umuyorum ki. Bunlar da kullandığım renkler sizin için fotoğrafladım. Bu da objemizin bitmiş hali.
Bakın. Yani birebir yansıtamadım. Fakat e, anlatabildiğimi düşünüyorum. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.